Babam beni öldürecek.
Bu halinde kıyamaz.
Tanımıyorsun sanki. Sen benden haber bekle sevgilim. Haber çıkmazsa gelir beni kurtarırsın.
Ateş.
Bekleyelim bakalım.
Bak ben yanındayım, tamam mı? Ne olursa olsun. Baban da bir şey yapamaz sana.
<laughs> Ya babam bana ne yapabilir kızım? Evde bile yoklar. Paris'te onlar.
Nasıl ya?
Bayağı. Ateş benim için kaygılansın diye öyle söyledim. Sen ne konuşacaksın Ateş'le?
Of, sorma Alara. Cenk Su'yu Amerika'ya götürüyormuş.
Ne? Tatile mi?
Okula. Kabul gelmiş.
Fuh, fantastikmiş.
Su ailesine yalan söylüyor. Benim de bunu Ateş'e anlatmam lazım. Yani giderlerse biterim ben.
Tamam, sen git konuş Ateş'le. Gerekirse ben de doldururum, sen merak etme.
Aylardır aslında aynı güne uyanıyorum. Hep Ateş'e bir şeyler söylemek istiyorum. Ama nedense hayat bizi hiç yalnız bırakmıyor. Aslında kimse olmasa, biz yine o ıssız adada olsak, sadece bizden konuşsak. Gerçi onu da konuşamadım ya. O bana güzel bir şey söylediğinde kitleniyorum. Ağzımdan hemen sert bir şey çıkıyor. Çünkü korkuyorum. Onu o kızla uzaktan izlediğim zamanlar aklıma geliyor. Yanaklarımın kızarması, ellerimin terlemesi. Korkuyorum. Kabuğuma kaçıyorum. Halbuki hiçbir şeyden çekinmesem, onu şöyle karşıma alsam. Ateş, sana aşığım desem. Ya bana saçmalama derse, orada ölürüm. Allah'ım ya bana ateşi ver ya da içimden bu aşkı çek al. Ne olur beni ateşin aşkıyla ateşsiz bırakma.